Herkese merhaba, ben Caelia. Ee, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda toplanmamızın amacı on iki V elli A snapshot'ını tanıtacağım size. Ee, yeni bir snapshot tabii ki. Şimdi geçen snapshot'ı izlemediyseniz izleyin. Sol üst köşede linki var kırk dokuza. O snapshot'ta havai fişekler gelmişti. Ee, fakat tabii yeni geldiği için ses eklememişlerdi onlara. Ee, bu snapshot'ta havai fişeklerimize ses eklemişler. Şimdi onlara bir gö-, göz atalım. Şöyle güzel bir ses çıkarıyor. Bu, yani başka havai fişekler yaparsanız böyle tı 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 böyle dağılıyor gibi sesler yapıyor. Yani hoş bir ses olmuş. Fena değil. Şimdi ise, e, makasa enchant basacağız. E, tabi normal enchantment table'da makasımıza enchant basamıyoruz. Yine geçen bir önceki snapshot'ta kitaplara enchant gelmişti. Şimdi, e, makasımıza Silk Touch basabiliyoruz mesela. E, bu Silk Touch'ta Game Mode gerekir mi bilmiyorum. Bu Silk Touch'ta da, e, örümcek ağlarını bu şekilde toplayabiliriz. Sonra evimize işte dekorasyon, nasıl bir dekorasyon yaparsanız artık <laughs> ya da tuzak olarak kullanabilirsiniz multiplayer'da. Böyle örümcek ağlarını alabiliyoruz. Yine bir yeni enchant geldi. Hemen ona göz atalım. Ee, Thorns adlı bir enchant'ımız geldi. Bunu itemlarımıza basa-, basıyoruz. Yani. Şimdi üzerimize giyelim. Ne işe yaradığına bakalım. Şu an üstüm full Thorns'lu. Ee, bunlar bu enchant daha doğrusu Peaceful'daymış. Ee, bir moba saldırdığımızda mob size vurduğunuzda moba damage veriyor. Mesela ya da kaçıyor sizden. Biraz daha vur koçum. Bak gördüğünüz gibi kırmızı oluyor Spider'da. Bu en üstümüzdeki enchant'tan dolayı gördüğünüz gibi kaçıyor bir de. Ya da Spider mı kaçıyordu böyle? Tam bilmiyorum. Vur bana vur. Birazdan gebereceksin. Ama canı gitmedi.
Evet, şimdi gitti. Vur vur. Gördüğünüz gibi ben sadece çekmek için dokunmuştum ama kendi kendine öldü. Bu da üstümüzdeki enchant'tan dolayı oldu. Thorns güzel bir enchant. Şimdi ise e, Minecraft giderek gelişiyor. Ay, yanlışlıkla. E, üç boyutlu itemlar geldi. Mesela attığımızda şöyle güzel bir şekli oluyor. Aynen sword. Böyle değişti bunlar. Diamond falan. Gerçekten güzel oldu. Eski haline bakarsanız böyle değil bunlar. Havai fişek nasıl? O normal. Bunu atalım. Böyle güzel oldu ve bu tablolara koyduğumuzda üç boyutu arttı. Gördüğünüz gibi. Sword falan. Son bir yeniliğimiz ise e, dungeonlar var bildiğiniz gibi cave'lerde. Oralardaki chest'lerin içinden e, geçen snapshot'ta enchantlı kitaplardan bahsetmiştim. O enchantlı kitaplar bulunuyor. Artık şansınızda ne çıkarsa belki güzel bir enchant çıkabilir karşınıza. Bunları dungeonlarda bulabilirsiniz. Şimdi göstermek isterdim ama onları araması bayağı zor. Nasıl bulacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu snapshot'ımız böyleydi. Umarım bilgilenmişsinizdir. Ee, bu arada ben Erishers Parkour adlı bir map'i oynuyorum. Oynuyordum. Fakat bölümleri sildim. Hoşuma gitmedi. Zaten ben eğlenmediğimi eğlenmediğim için galiba siz de beğenmediniz. Zaten hemen belli oluyor. Yani diğer videolar, ben eğlendiğim videolarda gerçekten siz de e, eğleniyorsunuz. Öyle bir doğru orantı var. O yüzden e, Erishers Parkour bölümünü, bölümlerini sildim. Zaten iki bölüm yüklemiştim. Devam etmeyeceğim. Parkur bana göre değil zaten. E, sizden videonun altına şunun hakkında yorum atmanızı istiyorum. E, Don't Starve adlı bir oyunu tanıtmıştım. E, geçen haftalarda. Hatta bir hafta bile olmamıştır. beş gün falan oldu galiba. E, o oyun mu, Don't Starve mı, Da, Don't Starve mı yoksa e, Minecraft Survival ya da Hardcore mu? E, işte bu ikisinden birini yorum olarak belirtirseniz ben de ona göre seri çekeceğim. Don't Starve da gerçekten eğlenceli bir oyun. Zaten inceleme yaptım. Gerçekten like'lar ve izlenmeler bayağı yüksek o, o videoda da. O da güzel bir oyun. Ya Don't Starve ya da Minecraft Survival. Bu ikisinden birini seçin ve yorumlara yazmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.